Afiyetler olsun Mehmet Ali Bey.
Allah kabul etsin.
Amin amin maşallah. Her geçen gün Benjamin Button gibi gençleşiyorsunuz vallahi.
Evet, şu anda on yediye indim.
<laughs>
Elif Hanım gelin, Elif Hanım da sunucu biliyorsunuz.
Aa.
Aa, T V, T V kaçtı?
Ben
T V dört, şöyle gelin.
Elif şu tarafa git. Daha rahat.
T V sekiz.
<laughs> ben de.
Gel canım.
Evet, yine bir Dönerci Serkan klasiğindeyiz. Ramazan ayı nasıl geçiyor sizin için Mehmet Ali Bey?
Giderken sağda işte gördüğünüz gibi. Yani oraya uğramadan yapamıyoruz. Şimdi onu kandırdım, Kıbrıs'a götürüyorum.
Aa, beraber.
Vallahi tatile. Evet.
Mehmet Ali Bey bir projede yapar mısınız birlikte acaba?
E işte bakalım orada bir şey olabilir mi?
<laughs>
Bizim zaten bir dönerci açma düşüncemiz vardı abiyle.
Tabii. Ya Kıbrıs'ta ya Güney Kıbrıs'ta.
Bir yerde olacak ama.
Bir yerde olacak muhakkak.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki? Her şey yolunda inşallah.
Çok şükür. Yeni projelerimiz var. İşte YouTube kanalı açmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Birebir artık ne yapalım Z kuşağına ulaşmak için.
Evet, Z kuşağıyla aranızın iyi olduğunu biz biliyoruz kadınlardan da. <laughs> Genel olarak nasıl Mehmet Ali Bey?
Bir onlarla iyi aram, bir de yumuşak G kuşağı.
<laughs> Ee, yeni projeler dediniz. YouTube'da nasıl projeler olacak? Bir stand-up tarzı bir şey mi düşünüyoruz?
Evet evet, yani konuklu böyle.
Hı hı.
Her hafta bir konukla söyleşi yapacağız.
Televizyona damga vuran bir isimsiniz. Özellikle Ramazan aylarında hep Çarkıfelek hatırlatılırdı. Mesela olmadığı sezonlarında sizde e, hiç böyle bir hissiyat uyanıyor mu? Baktığınız zaman eskiye doğru.
Evet, yani ben, yani ben kendim de özlüyorum yani. O dönemleri bir Ramazan eğlencesi gibiydi yani insanlar oruçlarını açtıktan sonra ekran başına oturur Çarkıfelek izlerlerdi. Bir klasikti. Şimdi tabii kalmadı, biraz zorlaştı. Televizyon izleyicisi değişti, televizyon programları değişti. Her şey farklı.
Hı hı. E, oğlunun Sadi Bey'e de bir araba aldığını söylentisi duyduk ama biz kendisi de galiba üç milyonluk arabayı da beğenmemiş ama
Yok ayol. Nerede haddine, haddine mi?
Ne ara aldın abi?
Haddine mi öyle bir şey beğenmeyecek? Plakayı da onun soyadını yaptık, E R B. <laughs>
gerçekten doğru mu haber? Değil.
Yok canım, onu alınmadı.
Kime alındı?
Benim araba yirmi yıllıktı da değiştirelim dedik.
<laughs> Evet, tanıdığımız bir arabaydı.
Evet. Değiştirdik artık. Yenisine. Peki. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı Ramazanlar.
İyi ki gördük yine sizi. Çok teşekkürler Serkan Bey.
Rica ederiz, sağ olun.
Sağ olun.
Serkan'a emanet.